Geliyor mu?
Yapı Kredi üyeliği
Coğrafi işaretler kelimesinin, kelimenin gerçek anlamıyla bize ait olan, bizim değer dünyamızı yansıtan, temsil eden semboller ve işaretlerdir. Balıkesir Pullusu coğrafi işareti de bu anlayışla tescil sürecine gelmiş olan bir coğrafi işaretimiz. Ben bu coğrafi işaretimizin Balıkesir'imize hayırlı olmasını diliyorum.
Gelenekten geleceğe kültürel mirasımız olan insanımızın ince sanat zevkini, estetiğini, duygusallığını, hoşgörüsünü ve pratikliğini yansıtan Balıkesir pullumuza sahip çıktık. Balıkesir pullusunu bütün dünyaya duyurmak istiyoruz. Çünkü bu teknik, e, kullanılan teknik gerçekten orijinal pullumuzda kullanılan teknik ve e, yüzyıllar öncesine dayanan sandıklardan e, çıkartılmış ve bugüne kadar da gelmiş. Hala daha da genç kızlarımızın e, kınalarında kullandığı, çeşitli giysilerinde kullandığı, aksesuarlarında kullandığı bir motif ama yayıldı, Türkiye'ye bu şekilde yayıldı ve orijinal tanınması açısından da coğrafi işaretin çok büyük bir önemi var. Dünyaya duyurmayı planlıyoruz bu noktada. İnşallah A B başvurusunda bugün konuştuk başkan yardımcımızla. A B başvurusunu da yapmak için gerekli girişimleri yapacağız. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, siz kıymetli patent başkanımıza, bütün kadınlarımıza, el emeği, göz nuruyla bunu üreten bütün kadınlarımıza, sandıklarından çıkaran kadınlarımıza, özellikle Büyükşehir bünyesinde Kent Konseyimize ve Balmek, e, Balmek temsilcilerine özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Orada çalışan kadınlarımıza. E, bir kooperatifleşme de düşünüyoruz. Bunu e, bir ticari alana da dökmek niyetindeyiz. Hayırlısı olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Tekrar e, bu güzel günde birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tekrar teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben başta Mutlu Aydemir Vekilimize çok teşekkür ediyorum. Balıkesir adına kazandırdığı son iki ay içerisinde ikinci önemli bir belgeyi alıyoruz, tescili alıyoruz. Coğrafi işaret ne demektir? Yerelin dünya ile buluşması. Balıkesir pullusu bugünden itibaren dünya ile buluşmak üzere tescilli bir ürün haline dönüşmüş. İşte Balıkesir pullusu bizim geçmişten geleceğe getirdiğimiz ve Balıkesir'e özgü yerel bir ürünümüzün tamamen tescilini alıyoruz bugün. Balıkesir'imize hayırlı olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Her şehrin kendine özgü markaları var. Her şehrin kendine özgü değerleri var, kültürü var. Bunları yaşatmak, bunları bir yere taşımak, bunlarla ilgili bir şeyler yapabilmek o şehrin insanına mutluluk veriyor. Biz de bugün buna şahitlik ediyoruz.
Ee, Balıkesir Pullusu Balıkesir'de gerçekten çok kıymetli. Başından itibaren hep konuşuluyordu. Bu marka patent ne zaman alınır, nasıl alınır diye. O da bugüne nasipmiş. Hayırlı olsun inşallah şehrimize. Ben emeği geçen bütün herkese, bütün yani çalışanlara, patent kurumuna, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, vekilimize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.